Bir değil, tam iki kez üstüne yıldırım düştü. Dünyanın en şanssız adamı bu olaydan sonra neler yaşadı? Üstüne iki kez yıldırım düşen Çinli nasıl bir yaşam mücadelesi verdi? Lütfen dikkatle izleyin. Tarih 11 Nisan 2011 Pazartesi, saat 19:27. Yer Çin. Çin'de güvenlik kamerasınca görüntülenen insanları izliyorsunuz. Çoğu hızlı adımlarla evine gidiyor. Bir dakika aradan sonra bir çift tek bir şemsiyenin altında görüntüye giriyor. Çiftin ardından 8 saniye sonra görüntüye talihsiz adam giriyor. Ölüm kalım savaşı. Üstüne düşen yıldırımın etkisiyle talihsiz adam hareketsiz bir şekilde yerde kalıyor. Yerde hareketsiz bir şekilde tam 8 saniye yatıyor. Sonradan talihsiz adam hareket
Görüntüleri izliyorum ama bana çok inandırıcı gelmedi. Tamam, ben bunu daha önce hatta yabancı kaynaklarda gördüm. Hatta İngiltere'de bazı gazetelerde, televizyon kanallarında yayınlanmış bu görüntüler. Sonra araştırdım. Bu Çin'de bir televizyon kanalı yayınlamış. İşte efendim böyle bir adam iki defa elektrik çarptı ölmedi diye. Fakat şimdi böyle bir yıldırım bir adamın üzerine düşerse o adamın yaşama ihtimali neredeyse yok gibidir. Şimdi mesela ilerletelim.
Bir kere de yani böyle bir ihtimal, iki kere aynı kişinin üzerine yıldırım düşme ihtimali 8 milyarda bir falandır herhalde yani.
Evet ya, onu da geçtim. Onu da geçtim ama şimdi çözmeye çalışalım.
İstatistik olarak mümkün mü?
Şurada bir görüntü var. Ona bir ayrıntı var. Arkadaşlar eğer görüntüyü devam ettirsinler. İkinci düşüşte bir iz kalıyor. Bir leke kalıyor orada. Fark ettiniz mi? Yerden kalktığı
Akıtalım bir VTR'yi.
zaman yerde siyah bir...
etmeye başlıyor.
Şimdi mesela arkadaşlar
Yaşam mücadelesini kazandı. Güç bir şekilde yerden kalkan Çinli'ye çevrede yardım edecek kimse yok.
elbisesine belki de bir boya sürmüş.
Birkaç saniye önce üstüne yıldırım düşen talihsiz
Oturduğu yerde iz bırakıyor.
Bir de alev almaz mı?
Çinli kendi çabalarıyla ayağa kalkıyor ve yürümeye devam ediyor.
Neden kazanın olduğu yerde iz değil de ayaklarının olduğu yerde bakın iz bırakıyor, siyah. Oturdu mesela, kazanın olduğu tarafta değil siyah leke. Sanki kumaşını bilerek boyamışlar, yere düşünce bir leke. Nedir o leke? Sanki iz lekesi bırakmaya çalışmışlar. İlerlesin, ikinci düşüşü görelim mesela.
Ama şu az sonra bandını
Az sonraya kalkarsa orada siyah bir iz var aslında. Onu da görebiliriz. Bir düşsün bakalım tekrar ikincisi. Ha.
Üstüne ikinci kez yıldırım düşüyor.
Gerçi bunu şeyde de fotomontajla da yapabilirler.
Ayağa kalktıktan 6 saniye sonra
Oradaki görüntüde hafif bir karartı bırakır oraya. Ya çünkü burada kaç milyon wattlık bir enerji var. O yıldırımın bir adamın üzerine düşüp de kalkması ve daha sonra zaten ben araştırdım. Hatta yabancı kaynaklarda bu adamı bulamamışlar.
Haber alınamamış mı adamdan?
Evet, yani bu kişi kimdir? Gerçekten böyle bir yaşanmış mı? Çin televizyonlarında yayınlanmış bir görüntü ve tüm dünyada çok izlenen bir video olmuş. Ama bunun bir oyun olduğunu, hoax dedikleri işte bu şey, yani uydurma efsane şekli görüntülerden yani oyun olduğunu, ben o yüzden internetteki her videoya aldanmayalım diyorum.
Sahtekar.
Bunu da bir de ciddi ciddi gazeteler bile, İngiltere'de bazı gazeteler bile bunu doğru habermiş gibi daha sonradan zaten düzeltme haberi yapmışlar. Bulunamadı, bilim adamlarına sorduk.
Ama paylaşım sitelerinde çok eğlenceli oluyor. Böyle herkes birbiriyle paylaşıyor. Aa bak gördün mü, öyle mi oldu, böyle mi oldu falan.
Evet, milyonlarca insan bunu takip ediyor.
Çok çok dikkat çekiyor yani.
Evet.
Peki Ömer Bey, bazı insanlar daha
Keşke bunun yanına bir yan reklam bant alınsaymış.
Evet, doğru.
çok yıldırıma açık hale gelebilir mi? Yani paratoner etkisi gösterebilir mi? Yıldırımı çekebilir mi? Mesela kadınları mı daha çok yıldırım çarpar, erkekleri mi?
Erkekleri daha fazla çarpıyor.
Neden?
İstatistiklere baktığımız zaman çok ilginçtir. Yani gerçekten de ilginç bir durum.
Güldüm ben niye? Onlar daha çok kötü enerjiye sahip oldukları için.
Bence ama bu
Öyle midir? Erkekler daha mı kötü enerjiye sahiptir?
Erkeğin nefsi, hani nefs nefis, herhalde onunla alakalı ya da bağlantılı.
Hı hı. Bence ondan ziyade şeyle, yani erkekler mesela dağın başında bir kadın işçi olmaz, bulamazsınız kolay kolay ama bir erkek işçi bulursunuz.
Ha şey anladım.
Bu bence daha sosyal bir olay ama konuşalım.
Tabii ki.
Senin söylediklerin bize de dokundu biraz erkek.
<laughs> Evet, VTR aksın.
Onu yine de ben savunmaya geçeceğim az sonra onunla ilgili.
Ben kesinlikle katılmıyorum Nuray Hanım'a.
Buyurun VTR aksın, izleyelim.
Çinlinin üstüne bir kez daha yıldırım düşüyor. Herhalde artık bu vakitten sonra yaşaması zor gibi görünüyor diye düşündüğümüz talihsiz adam yine ayağa kalkıyor. Hayati belirtiler sergilemesi bizlere rahat bir nefes aldırıyor. O an bir araç geçiyor ancak Çinliyi fark etmiyorlar. Üstüne iki kez yıldırım düşen talihsiz adam nasıl hayatta kaldı dersiniz? Yoksa bu görüntülerde bir hile mi var? Söz sırası şimdi de Doktor Ömer Çelakıl'da. İnsanlık için büyük buluş. Uzmanlar düşünce gücünü görüntüledi. Felçli ve komadaki insanların düşünceleri görüntülenebilecek mi?
Hayretler içinde izleyeceğiniz bir araştırma ekrana geliyor. Az sonra Ömer Çelakıl'la Hayatın Şifrelerinde.
Evet, dağlık bölgede yıldırım düşme ihtimalinin daha yüksek olduğunu söylediniz ama şehir içindeydi.
Evet.
Arabalar geçiyor, araç trafiği var.
Bana dediğim gibi görüntüler pek inandırıcı gelmedi. Yani tabii Allah'ın mucizesi olabilir.
Tabii ki ben de onu söyleyecektim yani.
Yaşatan Allah yaşatır. Ama yine bir yandan da şimşek çarptığı zaman baktığımız vakalarda mesela baş kısmından giriyor, ayaktan çıkıyor veya tutunduğu yerden çıkıyor. Bu da iç organları paramparça yapar. Yani o anda ayağa kalkması bile bana pek inandırıcı gelmedi.
Hı hı. Ama hani hayat bir mucize, armağan olduğu kadar hayat bir armağan ve süresi de yoktur diye bir söz vardır. Belki bir gün sonra veda edebiliriz, belki 1000 yıl sonra. Sonuçta nefsi veren Cenab-ı Hak, alan da o neticede.
Evet. Bu arada sorumuz var. Günün sorusunu da arkadaşlar yayınlasınlar.
Sorumuzu vereceğiz. Bir görüntü daha Ömer Bey arkadaşlarım hazırlıyorlar. İlerleyen dakikalarda paylaşacağız. Öyle bir şey ki biz Bismillah'ın önemini ve açılımını Doktor Ömer Çelakıl'la çeşitli programlarımızda konuşmuştuk. Az sonra izleyeceğiniz görüntü çok şaşırtacak sizi. Hazırlansın, yayınlayacağız ama soru tehlikeli de bir görüntü, evet.
Ama tehlikeli bir görüntü, onu da söyleyelim. Yani işte bir aşçı besmele, bu tüm dünyada yine bu videoda çok fazla yayılmaya başlamış.
Tavsiye etmiyoruz kimseye.
Biz bu tür videoları konuşuyoruz. Doğru mudur, gerçek midir? Tamam, görüntüler gerçek. Evet, aşçı gerçekten elini kızgın yağa batırıyor, besmele çekiyor ve diyor ki ben besmelenin koruduğuna inanıyorum. O ateş beni yakmaz diyor.
Doğru.
Şimdi bakın ne kadar yanlış. Yani tamam, besmele Allah'ın ismini Rahman diyorsunuz, Rahim diyorsunuz ve bir ismi diyorsunuz. Yani Rahman ve Rahim olan ismiyle, Allah'ın ismiyle diyorsunuz. Ama bunu sırf şov yapmak için işte bak beni yakmaz diye.
Tabii, çok doğru.
Şimdi ya birisi gidip de bunu uygulamaya kalkışırsa, değil mi? Yani söyleyelim, kimse de denemesin evde sakın.
Denemesin tabii ki.
Peki günün sorusu hazır mı arkadaşlar? Günün sorusunu paylaşalım. O DVD'yi rica edeyim. Doktor Ömer Çelakıl her gün sizlere bir soru soruyor.
Evet.
Karşılığında da naçizane size böyle bir armağan gönderiyoruz. Doktor Ömer Çelakıl'la Doktor Arif Aslan'ın hazırladığı Ramazan sohbetlerini içeren sorumuz hazırsa hemen paylaşalım. Sizden de bununla ilgili cevapları bekliyoruz. Bu hediyeyi göndermek için de heyecanlanıyoruz. Buyurun.
Evet. Aynı zamanda bu DVD setinin yanında dediğim gibi DVD player, laptop şeklinde ekranlı bir şey daha hediye ediyoruz. Cihaz hediye ediyoruz. Arabada her yerde izleyebilirler. 4 saatlik şarj şeyi var zaten. Hatta televizyon, küçük televizyon olarak da kullanabilirler. Anten bağlandığı zaman televizyona dönüşüyor bu cihaz. Bunu da hediye olarak vereceğiz. Soruyu isterseniz tekrar gitti soru ama herhalde görüntülere mi geçeceğiz?
Soruyu verelim. Soruyu paylaşalım.
Ondan sonra
Arkasından arkadaşlarım da heyecanlandılar bu görüntüleri paylaşmak için.
tamam.
Soruyu buyurun arkadaşlar verelim.
Soru ekrana herhalde gecikmeli gelecek.
Bununla ilgili telefonlarınızı bekliyoruz.
Eğer soru yetişti, ha tamam geldi. Aşağıdaki karışımlardan hangisi deriye sürüldüğünde istenmeyen tüyleri yok eder ya da azaltır? Şu bugün konuştuklarımızdan çok ilgisiz, alakasız bir konu ama her gün bir sorumuz var ve her gün soruyu doğru bilen kişiye bir hediye veriyoruz. Programın sonunda zaten yaklaşık 40 dakika sonra, yarım saat sonra talihliyi açıklayacağız. Telefon numarasını arayıp düşürecekler. Alttan numarayı da verelim isterseniz. Hangi numarayı arayacaklar?
İlginç bir soru.
A. Şeker su, B. Maydanoz şeker, C. Tuz limon, D. Maydanoz su. Siz zaten mantığınızı kullansanız bu soruyu çözersiniz. Bilgili olmanıza gerek yok bu soruyu çözmeniz için. Hangisinin nasıl bir etkisi olduğunu tahmin edebilirsiniz. Hangisi daha yumuşak, hangisi daha sert. Biraz mantık kullandınız zaten sorunun cevabı ortaya çıkar. Yine de ben sorunun cevabını söylemeyeyim fazla konuşup.
Peki konuklarınız da yok mu?
Yayının sonuna doğru.
Konuklarınız size reklam arasında cevabı verse.
Tabii size ayrıca hediye...
<laughs>
Tamam.
Konuklardan da cevabını alıp ona göre hediyemizi göndereceğiz.
Tabii ki.
VTR hazırmış. Besmele çeken ve ardından kızgın yağ elini batıran adamın görüntülerini bir izleyelim. Üzerine de böyle bir şey olabilir mi? Burada düşünce tekniği mi kullanılıyor? Bir soralım.
دا تیل ساړه دي، دا هغه تیل رالم د غولۍ نه به راوباسم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. دا تیل ساړه، دا هغه تیل رالم. دې میا جو خړکۍ او دا پیاز پکې، پیاز پکې خو کېږي، دا پیاز په دې لاسو کې ښکاري، دا پیاز نه دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. دا تیل ساړه دي، لاسو کې کړهی دی، لاسو کې خو کېږي. ای زما خوږو وروڼو، تاسو چې دا موبایل ګورئ نو په دې باندې 100% یقین کوئ، که نه زما خوا له راځئ، زما له طرفه 10,000.
Bir durduralım. Ömer Bey, fokur fokur kaynayan bir yağ
Evet.
Elinde de kaynıyordu.
yani ateşin altında, elinde de kaynıyor dediğiniz gibi.
Bir de elinde de kaynıyor ama yani şimdi bakın ne kadar yanlış. Tamam, bu kardeşimiz Afganistan'da belki işte besmelenin gücünü kanıtlamaya çalışıyor.
Tabii.
Güzel bir şey tamam ama bu yaptığı şey çok tehlikeli bir şey ve yanlış. Yani insanlara bu şekilde göstermemek gerekiyor.
Tabii deneyebilirler.
Elinizde bir yağla.
Ama burada başka bir şey var. Burada işte gerçek düşüncenin gücü var. Biliyorsunuz ki kızgın ateşte korlarda yürüyen insanlar var.
Tabii ki, tabii ki. Camların üzerinde yürüyenler var.
Biliyorsunuz ki camların üzerinde yürüyen insanlar var.
Çivilerin üzerinde.
Hızla mesela o ateşin üzerine basa basa geçen insanlar var. Onlar da yanmıyor. İşte bu aslında işte hani işte yanmayacağım.
Bilinçte başlıyor bakın. Bu
Bak ama acıyı hissetmemenin tamam bazı yöntemleri var. Mesela ben şöyle bir şey söyleyeyim size, bilimsel. Tıbbi olarak kanıtlanmış bir şey. Eli kesilen veya eli ağrıyan bir kişi elini çapraz tutarsa böyle bakın çapraz tutarsa ağrısını azaltıyor. Yani ellerinizi çapraza haline getirirseniz niye biliyor musunuz? Çünkü beyinde sağ ve sol loblar var, hemisferler var. Ve beynindeki ağrı bölgesi odaklanmasını geciktiriyorsunuz.
Bu çok önemli bir şey Ömer Bey.
Onu şaşırtıyorsunuz.
Bir daha söyler misiniz?
Şimdi normalde eliniz acıdığı zaman o elinize odaklanıyorsunuz değil mi? Sağ el veya sol el. Oraya odaklanıyorsunuz ve acı hissediyorsunuz. Ama elinizi çapraz yaptığınız zaman, bir acı olduğu zaman, mesela eliniz yandı yanlışlıkla, o çapraz yaptığınız anda evet beyin şaşırıyor.
Beyin şaşırıyor mu? Yollar karışıyor biraz.
Yolları bir anlamda yanıltıyorsunuz ve ağrıyı azaltıyorsunuz diye bilimsel çalışma var.
yön karışıyor.
Dileyenler literatürü, dileyenler haberlere, kaynaklara bakabilirler zaten. Ama bu görüntü beni hayrete düşürdü. Yani şuradaki elindeki ateşle bir de bunu gösteriyorlar. Bu arada bunu zaten çok sayıda televizyon kanalında, yurt dışında ve gazetelerde bu olay yayınlanmış. Biz herhalde sonradan, biz geç bile kalmışız herhalde yayınlama konusunda.
Denenmesin ama ben inanıyorum
Kimse denemesin kesinlikle böyle bir şey.
Siz ne yorum
kesinlikle.
Ama
yapacaksınız buna? Bu düşünce tekniği mi?
Bakın bir rezonans, biz düşüncelerimizle, sözlerimizle bir rezonans yayıyoruz her daim.
O besmelenin öyle büyük bir gücü var ki.
Ben de inanıyorum Besmele'nin gücüne ama
Bakın bir de düşünce ve bilinçaltı. Yani ben bunu dener miyim?
Nuray Hanım, ama Allah'ın yarattığı kanunlara aykırı değil mi bu durum?
Denemem.
Yani
Bedene eziyet ya yanarsa diyelim.
ve yanma ihtimali binde 999 milyon, yani milyonda bir ihtimali var yanmaması yani.
Evet ama işte bakın. Ama o kadar güzel bir bilinçaltı var ki demek ki denenmesin. Ama çok şaşılacak bir şey değil.
Peki acıyı hissetmiyor.
Besmele'nin mucizesine en çok inanan benim. Ama ben bu görüntüyle dediğim gibi, yani sizin dediğiniz gibi sırf böyle düşünce gücüyle bunu yaparak işte ne kadar büyük bir mucize, ben ona o kısmına tehlikeli buluyorum.
Besmele ile birleşince ben...
O zaman insanlar mesela